PlayStation markası yıllardır F P S türünde oyunlar yapmaya çalıştı. Çünkü Xbox markasının dev bir F P S oyunu vardı. Öyle ki bu marka sayesinde Xbox gibi güçlü ama pek oyunu olmayan konsolu piyasada tuttular. Arkadaşlar iki binlerin öncesinde çok oyun konsolu vardı. Sega, Atari, Apple, hatta Philips bile oyun konsolu yaptı. Ama Millennium'dan sonra az buçuk satan konsollar bu er meydanında dayanamadı. Öyle ki bazı nesillerde birinciliği zorlayan Sega bile piyasadan çekilip can düşmanı Nintendo ile anlaştı. Bu sektörün neler getirebileceğini varın siz düşünün yani. iki binlerin başında sektörün Cengiz Han'ı, Büyük İskender'i ve Yavuz Sultan Selim'i PlayStation iki idi. Bu konsol daha önce bahsettiğim gibi konsollar içinde en fazla satış yapanı. yüz elli beş milyon satış yaptı. Bunun tanesi üç yüz dolar ile piyasaya çıktı galiba. Toplam kırk altı milyar beş yüz milyon euro elde ettiler. Bunun T L'si dokuz yüz doksan bir milyar altı yüz seksen iki milyon iki yüz elli bin T L oluyor. Yani harf ile yazmaya başlasam paragraf olur. Bu parayı sayma makinesine koysam makine error verir. Tamam, ben fakirliğimin ekmekle dibini sıyırdım. Neyse konuma döneyim. PlayStation'ın rakibi olan ama o zamanlar sol billuru etmediği zamanlar Xbox Halo'yu satmaya başladı. Ve bu satışlarda gayet başarılı oldu. PlayStation bunu görünce kendi F P S markasını yaratmaya karar verdi. Bunun için de zamanında Nintendo ile bile çalışmış Guerrilla Games ile anlaştılar. Bu adamlar Shell Shock Nam altmış yedi oyunu ile hem oyunculardan hem de eleştirmenlerden fena dayak yediler. Ama PlayStation bunlara rağmen bu adamlar ile anlaştı. Bu adamlar ile bir yıldan kısa bir sürede oyun çıkarttılar. Zaten iki bin dörtlü yıllarda oyun yapmak öyle pek uzun sürmezdi. Şu gün yapıldığı gibi minimum üç dört yıl sürmüyordu yani. Neyse iki Kasım iki bin dört yılında çıktı Killzone. Ama dokuz Kasım iki bin dörtte baş düşmanı olan Halo iki de piyasaya çıktı. Hikayeyle başlıyorum ben konuma. Hikaye uzak bir gelecekte başlıyor. Vekta ve Helghan adında iki gezegen vardır. Bu iki gezegene iki farklı şirket tarafından koloni kurulmuştur. Ama bu iki gezegen arasında kaynak sıkıntısından dolayı savaş çıkar. Böylece birinci Yıldızlar Ötesi Savaş patlar. Havalı bir savaş ismi. Bu savaşı Isaiah grubu kazanıyor. Helghan gezegenindeki grup radikalleşiyor. Hatta Avrupa'nın küçük bıyıklı adamına benziyorlar. Bunu yapan güruhun adı da Visari. Bunlar Helghan'ın başına geçiyor. Aynı Eyfel sever gibi askeri anlamda epey bir güçleniyorlar. Visari'nin başındaki Vekta'ya işgal emri veriyor. Biz oyunu Azia'nın içinde bir yüzbaşı olan John Templar'ın gözünden görüyoruz. Daha doğrusu onun ile beraber yönettiği ekibi kullanıyoruz. Bu ekipte ajan olup John'ın canını kurtaran Luger, daha sonra cüssesi ve silahı büyük olan Rico var. Bu arada lütfen fesatlaşmayalım, efendi gibi ayrılalım.
Ve Helghan'dan iltica etmek isteyen Hakha var. Aslında Templar, Luger ve Rico'nun görevi Hakha'yı korumak. Ama bizim ekibi yönlendiren bir general yardıma gelen filoyu tuzaklıyor. Böylece ekibimiz bu haini indirmeye çalışıyor. Hikaye kısmını eleştirmeye bam güm dalıyorum. Hikayenin işlenişi aslında bayağı iyi. Normalde Hakha gibi birine oyunun sonunda ulaşılır. Ama bayağı başlarda kurtarıyoruz. Ama gelen ihaneti kör Meliha bile görür. Tamam, ihaneti yapacak kişi ufak ufak belli eder. Ama bu oyunda değil onu ufak ufak gözümüze götümüze sokuyorlar. Sonunda da tatmin hissi pek kalmıyor. Karakterlerin ise kendine has tiplemeleri var. Ama bunu iyi anlamda söylemiyorum. Sebebi hepsini pek çok filmde, kitapta ve oyunda deneyim ettik. Templar tam bir lider, ekibi için her şeyi yapabilecek gözü kara bir adam. Luger ekibin akılcısı, kendisi ajan olduğundan olaylara biraz alengirli yaklaşıyor. Rico cüssesinden dolayı herkese kafa tutabilecek kabiliyette bir adam. Genelde zaten Hakha'ya karşı şüpheli davranıyor. Hakha'ya ise kimse güvenmiyor. Düşmandan döndüğünden dolayı ona karşı tüm ekip tavırlı. Ama ummadık taş baş yarmadı deyip konuyu burada kapatıyorum. Bu arada ne kadar hikayeyi kısa eleştirirsem o kadar uzun hikaye anlatıyorum. Geldik sövmece kısmına, yani oynanış kısmına geldim. Oyunumuz birinci şahıs nişancı oyunu. Oyunun başında savaş mekanikleri fena gelmiyor. Ama oyunun sonunda sıçıp sıvayıp üstüne çiçekler çiziyor. Bunun sebebi oyunun düşmanları epey sıkıntılı. Başlarda mermilere düzgün tepki verip yerinde mermi sayesinde ölüyorlar. Ama sonlara doğru ölmek nedir diye bana soruyorlar. Öyle ki bırakın tüfeği iki bomba ile bile zor ölüyorlar. Bu da oyun zevkinize ilk baltayı vuruyor. Zira oyun live service için yapılmış da teknik imkanlar yetmemiş gibi. Yani oyunda vuruş hissi ilerledikçe boka sarıyor. Sevdiğim bir noktaya değinmek istiyorum. Oyunda toplam üç ana silah taşıyoruz. Ayrıca silahlar bayağı farklı. Aynı türün farklı modelleri değil. Oyunda Templar, Luger, Rico ve Hakka'dan oluşan ekipten birini chapter başında seçiyoruz. Karakterlerin bazı farklı özellikleri bulunmakta. Templar tam bir piyade. Ana silahı standart piyade tüfeği ve tabancasını kullanıyor. Luger ise ajan olduğundan biraz esnek. Bazı yerlere tırmanma ve bazı dar yerlerden geçebiliyor. Ayrıca ısı sensörlü gözlüğü bile var. Rico'nun kullandığı ağır makinalı tüfeği yeter. Bu tüfek sekiz yüz mermiyi aynı anda alıp ısınana kadar sıkıyor. Ayrıca altında roket atar var. Rico cüssesinden dolayı düşman darbelerine de dayanıklı biri. Hakka ise dönme biri olduğundan düşman silahlarını diğerlerine nazaran daha iyi kullanıyor. Bir de kendisi düşman tuzaklarından etkilenmiyor. Ayrıca bazı silahların farklı ateş modları var. Azia piyade tüfeği bomba atıyor mesela. Helghan tüfeğinin diğer modu ise tek atımlık pompalı tüfeği. Normal pompalı tüfeği standardının haricinde iki tane mermiyi aynı anda sıkıyor. Oyun toplam on iki chapter'dan oluşuyor. İlk chapter'larda farklı karakterler yok.
Görevleri geçtikçe açılıyorlar. Ama ikinci oynayışımızda açıklar. Chapter'lar birbirlerinden farklı olsalar da chapter içindeki görevler pek farklı değil. Başta iyi olsalar da sonradan sallamaya başlıyorlar. Aynı internet dizileri gibi. İlk iki bölüm gel gel, daha sonra ittir kaktır hesabı. Ama yine de başarılı yerler var. Özellikle beyaz ağaçların olduğu yer bayağı atmosferik. Ama baraj ve kanalların olduğu yerler o kadar iyi değil. Teknik detaylarda bazı iyi ve kötü noktalar var. Optimizasyon orta sistemlerde fena değil. Ama bazı noktalarda bir anlığına donuyor. Çok olmasalar da can sıkıyor. Oyunda silah çekme ve şarjör değiştirme animasyonları kamera hareketleriyle destekleniyor. Ama üç yüz defa aynı şeyi görünce mide bulantısı baş gösteriyor. Grafikler dönemi için gayet yeterli. Müzikleri ise pek akılda kalmıyor. Ama ana menü müziği ve animasyonu fena değil. Seslendirmelerde bazı dudak uyuşmazlığı olsa da kötü durmuyor. Yani teknik detaylar orta seviyede. Genel değerlendirme yapıp gideceğim. Oyunda her alanda ortaya kalıyor. Vuruş hissindeki rezillikler ve hikayenin iyi kullanılmaması can sıkıyor. Ama her şeye rağmen sınıf geçiyor. Bu oyuna beş üzerinden üç vererek sınıf geçiriyorum. Ama sonuçta PlayStation bu markayı devam ettirmeye çalıştı. Öyle ki bu oyundan sonra üç oyun daha geldi. Guerrilla Games şu günlerde Horizon oyunlarıyla uğraşsalar da savaş oyunları da yapmıştı yani. Kendinize iyi bakın, esen kalın.